Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bugün 14 Nisan 2025 Agrot'tan bir güzel haber geldi. Tabii ki hemen güzel olacak diye bir durum değil ama baktığımız zaman arkadaşlar saat kaçta geldi? 13.43'te geldi. Öğleleyin gelmiş gözüküyor. Haber hemen şöyle hızlıca bakalım. Bu arada Agrot günü 0.7 artıda kapattı, onu da belirtelim. Agrotech Yüksek Teknoloji Yatırım AŞ özel durum açıklaması olarak karşımıza çıktı. Üretim süreçleri hakkında genel bilgilendirmeye diye kısa ve öz bir haber. Şimdi haber ne diyor? Aslında arkadaşlar şerden hayır doğurmaya <laughs> çalışmış gibi gözüküyor. Son günlerde ülkemizin bazı bölgelerinde yaşanan don felaketi tarım sektörünün önemli boyutta üretim kayıplarına yol açmıştır. Bu doğal afetten etkileyen tüm çiftçilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Bu zorlu süreçte Agrotech olarak Türk çiftçisinin yanında olduğumuzu belirtmek istiyoruz demiş arkadaşlar. Agrotech olarak son teknolojiye donatılmış modern tarımsal altyapımız, uygulanmakta olduğumuz ileri üretim teknikleri ve ürün çeşitliliğimiz sayesinde şirketimize ait üretim alanında herhangi bir üretim kaybı yaşamadığını yatırımcıların bilgisine sunarız demiş arkadaşlar. Yani adam diyor ki kardeşim diyor, evet diyor piyasa diyor kötüleşecek gibi gözüküyor en azından ürün arzından dolayı. Ha diyor bizde arkadaşlar yani fiyat artışı olma ihtimali var. Aslında bıyık altından verdiği mesaj bu anlama geliyor. Burada tabii ki ne diyor? Ayrıca teknoloji ekibimizin bir süredir üzerine çalıştığı ve tüm çiftçilerimizin gelişen teknolojiyle daha verimli üretim yapabilmesini hedefleyen yapay zeka çözümümüzü kısa süre içerisinde tüm çiftçilerimizle ücretsiz olarak paylaşacağımızı duyurmaktan memnuniyet duyarız. Yapay zeka çözümü sayesinde çiftçilerimiz toprak analizi, hastalık analizi, anlık bilgilendirmeler, hava tahminleri ve benzeri birçok konuda yapay zeka destekli asistanlık hizmetlerine ücretsiz olarak erişebilecek, tüm zirai soruları sesli ya da yazılı mesaj ileterek anlık yanıt alabileceklerdir diyor arkadaşlar. Peki grafiğimiz ne diyor arkadaşlar? Adam burada gayet de güzel anlatmış, haberiniz olsun demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada hissenin biraz daha yataya gitmesi lazım Bollinger bandı olarak. Şu anda yatayda değil. Yani hissemizin şu aşamada aşağıdaki ilk desteğimiz baktığımız zaman 8.23, aşağıdaki köprüden önceki son çıkışımız 7.38. Yukarıda rahatlayabileceğimiz bölge arkadaşlar bakın söyleyelim 9.83 üzerine çıkarsa ve hacimli bir şekilde çıkarsa arkadaşlar büyük ihtimalle bir şeyler en azından olma ihtimalinden bahsedebiliriz. Ama şu aşama bunlar için erken. Tabi gitmeyecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani isterse 20'lere gidebilir, isterse 5'e gidebilir ama şu anda bizim öngörü yapabileceğimiz açıkçası çok da ciddi bir durum yok gözüküyor. Ne hacimsel bazda ne Bollinger bandı ne fiyat olarak, bir de RSI'ye bakalım ne de RSI olarak gözüken arkadaşlar. Çok ciddi bir durum şu aşamada söz konusu değil olumlu anlamda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.